Şimdi yine sağlıktan devam edelim mi? Müsaadenizle e, bir sorunumuz olabilir mi? Mesela e, gittiniz ultrason için hastaneye, M R için gittiğinizde size verilen tarihler nedir? Yakın ve kısa bir zaman dilimi içinde gelin buyurun hastanede o M R çekimi gerçekleşsin mi deniliyor? Aylar sonraya mı veriliyor? Aylar sonraya verilen randevunun öne çekilmesi için ekstra para ödemek zorunda kalıyor musunuz, kalmıyor musunuz? Böyle bir tablonun içinde hala o sürede yeterli değilse, hani para ödediniz mesela Mart ayına, Haziran ayına atılmış bir M R'ı parayı ödediniz, Ocak ayına çektiler. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayına. E bu da yeterli değilse özel hastanelere gitmek zorunda kalıyor musunuz, kalmıyor musunuz?
Benim eşime üçüncü ayın üçüne M R'a gün verdiler. Hastane demek sıkıntı demek bu dönemde.
iki bin yirmi beşin üçüncü ayından mı?
Üçüncü ayına. Bel fıtığı var kadında.
Bir rahatsızlığımdan Gazi Üniversitesi'ne gittim. Bana randevu verdi bir M R için. on yedi sekiz iki bin yirmi beş yılı. Eğer para ödersen, bin dört yüz lira ödersen erken alıyorlar. O da Ocak ya da Şubat'a.
on yedi sekiz iki bin yirmi beşe randevu vermişler. Eğer bin dört yüze fark verirsen de Ocak ayına veriyorlar. İşte Türkiye'nin geldiği hal bu.
C H P'li Veli Ağbaba'yı karşısında gören hastalar elinde randevu kağıdı hastanelerden şikayet etti. Aylar, hatta bir yıl sonraya veriliyor bazı randevular. İşte bir örnek. M R için randevu tarihi otuz Aralık iki bin yirmi beş, on üç ay sonrası.
Buyurun vekilim, bak burada ben de randevu aldım. E, şehir hastanesi Etlik'te. İkinci ayın beşi. Sen ne için gittin? Ben göz için gittim.
Bir M R filan verseler bir buçuk aya gün veriyorlar. Ben mesela Merzifonluyum. Bir buçuk ay gözledim. Gittim, geri geldim.
Dahiliyeyi alamıyoruz, göğüsü alamıyoruz.
Aslında Etlik Şehir Hastanesi hemen arkamızda, büyük de bir hastane. Buradan da mı alamıyorsunuz?
Alamıyoruz efendim. Bizim yani ülkede sistem bu.
İktidarın sağlık sisteminde en çok övündüğü büyük şehir hastaneleri. İçleri yeni ve yine iktidarın iddiasına göre yeterli sayıda da sağlık personeli var ama hastalar hala randevu alamamaktan şikayetçi.
Ben geçen sene mesela Bilkent Şehir Hastanesi'nde endoskopi olacaktım. Ocak'ta ya da Şubat'ta muayene oldum. Ta Ağustos'ta randevu verdiler. Ben de gidip özel hastanede ameliyat oldum. Hastanelerin kapatılması, tek bir hastanede sağlık hizmetinin verilmeye çalışılması bu randevu verilememesinde etken.
Hastanelerin kapatılması, çalışma şartları iyileştirilmediği için yurt dışına giden doktor ve hemşireler, her yıl daha da az dolan kadrolar, küçük şehirde bulunamayan uzman doktorlar.
Benim annem rahatsız. Yozgat'tan geldik buraya.
Yozgat'tan buraya neden gönderdiler efendim?
Yozgat'ta hastanemiz var. Ama demek ki ya bir makine eksikliği var, ya bir doktor eksikliği var, ya da ameliyat cerrahi eksikliği olabilir diye düşündüm ben.
Türk Radyoloji Derneği Başkanı ise başka bir teşhis koydu hastanelerde, özellikle de tetkiklerde bulunamayan randevulara.
En önemli nedenlerinden birisi olarak hekimlerimizin hastaları yeterli sürede muayene yeterli zamana ayıramadıkları için radyolojik inceleme bir miktar daha fazla istemeleri.
Eski hastaneleri komple açacaksınız. Niye kapatıyorsun? Niye? Niye? Sebep ne?
Şimdiki hükümetin icraatları yani.